Kesilen ağaçlar büyük tepkiyle karşılaşmıştı. Birkaç gün önce İhtifalat bölgesinde bir konut kompleksinin ardından yatırım amacıyla kesilen ağaçlar halkın tepkisine neden oldu. Halk Türkmeneli Televizyonu aracılığıyla ağaçların kesilmemesini talep etti. Ancak kompleks yatırımcısı konut inşa edecekleri alanda ağaçları kesmeden önce tüm resmi izinleri aldıklarını söyledi.
Adım attığımızda devletimizin haberi vardı. İsterse e, yatırım dairesi olsun, isterse valilik olsun, isterse belediye olsun, isterse iskan olsun. Muhtelif muhtelif daireler. Tabii biz bu ilan olundu, bu parça yer. Biz de kemüstesmir ve devair devletin teşciinden biz bir yeri aldık. Ve biz haz ederiz bu olaylar yaşanmasın. Ama ağaçların kesmesinden dolayı bizim her belgemiz vardı. İsterse icazadan olsun, isterse muvaffakat resmiyeden olsun, isterse izalet tecavüzattan olsun. Her belgemiz hepsi hazır.